Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeniden Ekonomi Patronu'ndasınız. Bugün size yine özel bir video ile karşınızdayız. Yasal uyarımızı öncemize gösterelim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz dün iki tane video çektik. O videoları da lütfen izleyin. Borsacı Dede'nin bayıldığı hisseler ve 5 beleş süper hisse. İki tane video vardı. Son attığım son iki video. Gerçekten de oradaki 10 hisse de bugün harika primlendi. Pek çok mesaj gelmiş. Teşekkür mesajları geldi. Bayağı da güzel şeyler aldım. Geri dönütler aldım. Tabii ben hemen bir gün içerisinde onlardan tepki beklemiyordum ama öyle sağlam bir araştırma yaptım ki diyorum ya, burada sayfalarca not var arkadaşlar. Sayfalarca inşallah orta vadede güzel beklentiler, güzel bilançolar da açıklayarak iyi yerlere olabilirler. Bugün size temettüden bahsedeceğim. Biliyorsunuz temettü kar payı demektir. Özellikle aramıza yeni katılanlar için de kısa kısa bilgi olacak. Bir temettü portföyümüz güncellenmiş bir şekilde, daha önce de böyle bir temettü portföyü yapmıştık. Kanalda var. Çok geriye giderseniz. Yatırım tavsiyesi değildir, model portföydür arkadaşlar. Şimdi bu hisseleri neden çektik? Temettü nedir? Bir şirketin elde ettiği karı bütün sermayesine dağıtmasıdır eşit bir şekilde. 10 yılda en az 8 kere temettü vermeleri. Mesela bu hisseleri seçim zamanımız. Temettü politikanda kar dağıtım ve oranını yazmaları. Yani temettü dağıttıkları belli olması. Ortalama %7'den fazla temettü verimi. Bu çok önemli. 7-10 yıl içinde kendini amorti edecek olması. Bu da önemli. Kısa sürede amorti etmesi daha iyi ki şu an borsamız gerçekten ucuz. Endeks aşağı iniyor. Bugün FED verisi geldi falan. Düzenli büyümeleri ve kar elde etmeleri, bu çok önemli. Zaten kar büyüyecek. Kar edecek ki sana temettü dağıtsın. Çok sağlam ve güçlü şirket yapıları, güvenilir patron ve şirket yönetimi. Patron da güvenilir olmalı. Güvenilir değilse sıkıntı. Vazgeçilmez ve sürekli talep gören sektörlerde olmaları arkadaşlar. Peki stratejimiz ne olmalı? Hisse ağırlıklarımızı en yüksek temettü verenlerden kullandık. Bu önemli. Temettü verimi en yüksek şirket en kısa sürede amorti olur. Alımlar her aya düşüşte yayılmalıdır. Yani temettü için bir hisse alıyorsanız, bak temettü için düşüşte sürekli korkmadan toplanabilir ama bu temettü için alınıyorsa. Alım fırsatları uygun zaman ve nakit olmalıdır. Bir yerde nakit olmalı. Böyle sağlam düşüşler olduğunda çok güzel fırsatlar oluyor. Şirketin kapları ve sektördeki gelişmeler takip edilmelidir. Çünkü bakacaksın yani bir bozulma var mı, kar var mı, zarar var mı, nereye gidiyor. Ona göre değişiklik yapabilirsin portföyde. Temettü şirketi maliye sıfırlanana kadar biriktirmelidir, satmamak gerekir. 7 senede sıfırsa 7 senede. Temettü maliyet sıfırlandıktan sonra harcanmalıdır ki sana faydası olsun hem de lot büyüsün. Maliyet sıfırlanana kadar lot sayısı artar, alacağın para da artar haliyle, çünkü temettü alıp koyuyorsun. Hisse kar edince satılıp düştüğü yerden daha çok lot alınabilir. 23 tahmini temettü ne olabilir? Şimdi arkadaşlar ben 5 tane hisse seçtim. Bunları neden seçtim? Bunlara bahsedeceğiz. 1 Ereğli, 2 Toaso, 3 Enerjisa, 4 Vesbe, 5 Traktör. Ereğli 5 ile 6,5 TL arası bir temettü bekliyorum. Toaso 6-8,5 TL arası bir temettü bekliyorum. Enerjisa 1,5-2,5 arası. Vesbe 85 kuruş 1,25 arası. Traktör 25-40 arası arkadaşlar. Traktör 25-40.
Hisselerin ağırlığı. Diyelim ki 100.000 TL'miz var. 100.000 TL. Evet, eskiden çok büyük bir paraydı ama bugün azaldı harbiden. 100.000 TL'miz var. Ereğli %30 ben alsam ne yaparım? Mesela %35 ile Ereğli, %20'si ile Toaso, %15 ile Enerjisa, %15 ile Vesbe, %15 ile Traktör alırım. Peki bunlardan ne temettü alırım? Şimdi Ereğli 25.98 kapattı bugün. Biliyorsunuz 36'dan beri düşüyor. 10 lirası gitti. Demir cevheri falan düştüğü için, yabancılar da sattığı için. 35.000 yatırdık, tamam mı? Ne kadar lot alabiliriz? 1347 lot alırız. Peki yıl sonu ne kadar kar verir bize? 6745. Gayet güzel. Bu da 5 lira temettü verirse, ben Ereğli'den 5 liranın aşağısı bir temettü beklemem. Hayal kırıklığı olur şahsen. Toaso 61.45'te kapattı. Gerçekten düşüyor bayağıdır. 20.000 koyduk diyelim. 325 lot aldık. 1950 TL alırız 6 TL temettü verirse ki beklerim. Enerjisa 13 lira 10'dan kapattı. 15.000 lot aldık diyelim. 15.000 TL koyduk. 1145 lot alırız. 1717 lot alırız. Güzel bir lot ve 1,5 liradan bakın 1717 buradan 6745 Ereğli'den 1950'den Toaso'dan güzel paralar. Vesbe 8.75 kapattı. Bu da bayağı düşüyor. 15.000 koyduk diyelim. 1714 lot alırız. 1456 TL verir. Eğer 85 kuruş koyarsa. Ve traktör, Türk Traktör yılların temettü hissesi 215,5 lira olmuş en son. 15.000 koyduk. 69 tane lot alabiliriz. 1725 güzel bir verim. 25 TL verirse ki beklenti bu şekilde. Yani 100.000 TL koyduk. 7.3 senede kendi amorti eder bu portföy. Yani 7 senede bedavaya gelir. Tabii kendi içinde mesela Ereğli yüksek karlar verse daha kısa sürede, Toaso daha kısa sürede veya ne bileyim Vesbe, Traktör bu temettüye bağlı ve 13.593 TL temettü alırız arkadaşlar. 100.000 TL ile %14'e yakın bir temettü verimimiz olur ortalama. Bence gayet güzel. Şimdi bakalım bu hisselere. Bunlar ne durumda? Temel açıdan ne durumda? Ne yapabilir bu? Şimdi İş Bankası'nın temettü tahminlerine göre birinci sırada Ereğli geliyor. Ereğli'ye 38.70 hedef fiyat vermiş. Temettü verimi %24. Korkunç bir temettü verimi var. Gerçekten kağıt bayağıdır düştü. 26'nın altına düştü. Zaten ucuz. Her geçen gün ucuzlamaya devam ediyor. Demir cevheri düştü. Bir de 600 dolarlara. Karları baskılayabilir. Bundan dolayı düşüyor zaten. Yabancı da satıyor. Sebeplerini de söylüyorum. Bu var. Karları ikinci çeyrekte iyi gelir diye düşünüyorum ama üçüncü ve dördüncü çeyrekte tabii resesyon ve durgunluktan en çok da çelik sektörü etkileneceği için 6,5 lira hisse başı demiş ama ben çok makul tuttum. Dedim ki 5 lira. 6,5 lira gelirse zaten mükemmel. 22 milyar 993 milyon kar bekliyor. Vestel beyaz eşya %19 temettü verimi 1 lira 71 kuruş. Ben Vesbe'den 1.25 85 kuruş 1.25 bekliyorum. Böyle bir temettü gelirse kağıt burada bedavadır zaten. Doğas demiş, ben onu almadım. Neyi aldım? Traktörü aldım. Traktör 325 lira, yani %50 getiri potansiyeli sunuyor demiş. Temettü verimi %10, 21 lira demiş ama ben 25 liradan aşağı temettü beklemiyorum. 1 lira 120, 1 milyar 170 milyon temettü demiş. Gerçi biraz traktör pazarında daralma vardı. Bunun da etkisi var tabii ki. Vestel beyaz eşyada da şöyle bir sıkıntı var. Biraz marjlar baskılanabilir. Biliyorsunuz biz dolarla alıp euro ile satıyoruz. Maalesef şu an DXY'ye uçmuş durumda. Dolar artıyor. Euro da şey oluyor, azalıyor. Bu da tabii kar marjlarını baskılayıp karlılığı düşürebilir. Bu kötü. Vazgeçilmez bir ihtiyaç olsa da her ne kadar beyaz eşya. Tarım, gıda söylemiyorum zaten. Traktör, tarımsız bir dünya düşünülemez. O yüzden Türk Traktör güzel. Bir de iş makineleri de satıyor Türk Traktör. Bir ara bayağı anlattım ben bunu. Onun dışında ne vardı? Toaso. Arkadaşlar Toaso 100 liraları gördü bir ara. Sonra 60 liralara kadar düştü. %40 aşağı indi. Hedef fiyat 111 lira vermiş. %74 getiri potansiyeli. Temettü verimi %5, 3.30 demiş ama ben daha yüksek bekliyorum. Çok düşük. Ben daha yüksek bir temettü bekliyorum. Birazdan onu da anlatacağız. Toplam 1.6 milyar demiş arkadaşlar. %35'ini dağıtırsa demiş. Enerji sayı da koymamış. Temettü hisselerine baktığımız zaman arkadaşlar birinci sırada ne geliyor? Ereğli geliyor. Ereğli görüyorsunuz. 4 lira temettü verdi. Bu sene diyor ki 4 lira 70 kuruş. Ben 5 lira ver diyorum. Bu mükemmel bir verimlilik. %18, 5,5 yıl. O yüzden en çok Ereğli'yi koyduk oraya. 5,5 yılda amorti ediyor. 5 yılda belki müthiş bir şey. 5 yılda hangi hisse kendini amorti eder? Yani bu gayet güzel. Sonra gelelim diğer hisseye. Bu hisse nedir? Bu hisse de Toaso. Toaso da bir ara 100 liraları 94, 96, 95, 96 liraları gördü. Sonra 60 liralara kadar indi. Diplerde dolaşıyor. 5.76 ve temettü vermiş. Ben bugün Toaso'dan 6 liradan aşağı temettü beklemem. Daha geçen, yani bu sene zaten 5.76 vermiş. Seneye de 6 lira temettü beklerim. 5 lira 37 kuruş demiş. Paybaşı 11.9 yılda amorti ediyor. Ama ben dediğim gibi 6 liradan aşağı beklemiyorum. Sonra gelelim diğerine, Türk Traktör. Türk Traktör de bakın bir ara 274'leri gördü. Şu an 210'lu seviyelerde dolaşıyor. Bir ara 156'larda takılıyordu. 230'lara geldi. Şu an 200-210 arasına sıkışmış durumda. Bu da 20 lira temettü verdi. Ben buna 25 lira bekliyorum. Temettü verimini düşük göstermiş. Ben daha yüksek bekliyorum. Buna katılmıyorum. Bir başkası Vestel Beyaz Eşya. Bu da bir ara 10 lira, 10 40, 10 50'leri gördü. Şu an 8.70'lerde. Biliyorsunuz 7 liradayken bunun videosunu yapmıştık. Oradan uçtu zaten. 10.5'lara gördü. Bu kanal takip eden zaten bir şekilde parasını kazanıyor. Evet, bir şekilde götürüyor. Burada 39 kuruş, yani %4.05 temettü verimi vermiş. Geçen sene de %2, 4, 6, yani %7, 8 temettü verimi vermiş. Bu da 52 kuruş demiş. Ben daha yüksek bekliyorum şahsen. Ben bir 85 kuruş gelse güzel olur.
diye düşünüyorum. Ama tabii kar marjları önemli. Bu dolar euro durumu ne olacak? O çok önemli. Bilanço görmek lazım. Enerjisa 17-27'leri gördü. Bayağı satış yedi. 13-12-13 arasında sıkıştı. Yine 23 Şubat'taki seviyesine geldi. Yani 12 lira altında Enerjisa beleş bence. Çok güzel de temettü verir. Yani 1 lira demiş ama ben 1,5 lira civarı temettü bekliyorum. Her sene de temettü dağıtıyor geldiğinden beri. Bakın Ereğli 5.6 milyar kar elde etmiş. 3,5 milyar kar var. Şimdiden hisse başına 5 lira 30 kuruş karı var. Her çeyrek satışlarını karlarını arttırmış. 22-25 milyar arası bir kar bekleniyor. Bu da harika bir şey olur. Gerçekten öz sermaye karlılığı da %30'larda. Zaten PDD'de 1.12. Kağıdın defter değeri bile zaten ortada, bakın 80 milyar, 3,5 milyar şey var. Yani çok çok ucuz. Neredeyse kendi defter değerine satılıyor. Gelelim Toaso'ya. Demir çelik mevzusundan dolayı tabii baskı yiyor. Toaso'da çeyrekte 10.6 milyar satış yaptı. Bakın 1.2 milyar esas faaliyet karı yazmış. Harika. 500 milyon sermayesiyle. Bakın sermayesinin kaç katı? Yani 4,5 katı kar elde etmiş. Müthiş. Öz kaynakları 3.6 milyar. İşleri güzel. Öz sermaye karlılığı %106. Kaç tane şirket var böyle? %100, 120, 130, 150 öz sermaye karlılığı olan çok azdır. Yani sermayesi küçük, karı mükemmel olan hisseler. Şimdiden hisse başına 7 lira 59 kuruş var. Eğer bu adam 2 milyar kar elde ederse brüt 10 lira temettü verir. Müthiş. Toaso'da da elektrikli araba belirsizliği, Stellantis, ama geçen bir haber okudum. Diyor ki biz Türkiye pazarını çok önemsiyoruz. Biliyorsunuz Doblo İspanya fabrikasına gitti. Diyor ki biz Opel elektrikli araçları Türkiye'ye getirmeyi düşünüyoruz. Bu da özel bir bilgi olsun. Yani gelirse 500 bin araba kapasiteli Tofaş'ı, Toaso'yu kendi haline bırakacak değiller. Bugün %4'e yakın satış yedi. Gerçekten çok üzücü. Yani Toaso gibi bir devin spek hisse gibi bu kadar düşmesi gerçekten üzücü. Ereğli'nin, Toaso'nun oyuncak ettiler. Şimdi Türk Traktör'e gelelim. Arkadaşlar 500 milyon yakın kar elde etmiş 53 milyoncuk sermayesiyle. Şu hisse başı karına bakar mısınız? Müthiş. 27 lira 18 kuruş. Yani bu adam 2 milyar kar elde etse, 2 milyar kar elde etse 40 liraya kadar brüt temettü verimi oluyor. Korkunç. Gerçekten bu traktörün temettüsünü merak ediyorum. Öz sermaye karlılığı %128. Eğer ki böyle işleri güzel giderse, karları güzel giderse, bir de iş makinesi üretiyor. Geleceğin sektörü tarımdır, gıdadır, enerjidir. Tofaş, Toaso'nun önemi ne biliyor musunuz? Toaso sadece Haziran ayında 13.500 Egea sattı. 13.500. Toaso Türkiye'nin hem bireysel hem ticari en fazla araba satan firması, pazar lideri. Yani böyle bir firmadan bahsediyoruz. Bu adam bu pazar liderini bence kolay kolay kaptırmaz. Elektrikli araçlar da gelirse Toaso tutulamaz ve araba şirketleri içerisinde epey ucuz bence. Traktörü zaten söyledim. Tarım, gıda, aynı zamanda iş makineleri de üretiyor. Çok güzel gidiyor bu. Vesbe, bakın Vesbe 572 milyon kar elde etti. Ödenmiş sermayesi 1.6 milyar. Şimdiden 1 lira 11 kuruş şey yapmış.
Hisse başına kar elde etmiş. Bunu Arçelik'le kıyaslayacağız birazdan. Öz sermaye karlılığı 38. Bakın Enerjisa var. Enerjisa'da bir de bu arada Vesbe'nin kapasite artışı var. Bundan bahsetmiştik. Buna özel video çekmiştik. Anlatmıştık. Tek sıkıntı dolarla alıp euro ile satması. Bunu da kar marjını etkilemesi. Bakın Enerjisa 1,5 milyar favori, 1 milyar esas faaliyet karı elde etmiş. Buraya takılmayın. Yani bu Enerjisa 3-4 milyar kar elde etse 2-3 lira 4 lira belki temettü verecek seviyeye gelir. O yüzden ben 1,5 liradan aşağı temettü beklemiyorum. Şimdiden 1 lira 65 kuruş hisse başına kar var. Bakın satışları her çeyrek artıyor. Türkiye'nin en büyük konsolide elektrik şirketi. 8 milyar öz kaynağı var. Biraz borçları yüksek. Öz sermaye karlılığı da %26-29'larda. Yani kazandığını getirip bize dağıtan. Bu arada 500 tane elektrikli arabanın şarjını aldı. Enerjisa çok güzel. Bu hisselerin hepsinde hikayesi var, yatırımları var, karları var. Az çok ortada. Şimdi bu Vesbe'yi ne yapalım? Hemen gel ne yapalım? Gelelim. Arçelik'le kıyaslayalım. Bakın Arçelik'le kıyaslayalım. Arçelik bunun rakibi çünkü. Gerçi Arçelik geri alım açıkladı. Onun da çok etkisi var. Bakın Arçelik'in FK'sı 14.47, Vesbe'nin 7'si. Bu arada Vesbe 9, Arçelik 3 puan aldı. PDD'de Arçelik daha ucuz görünüyor. Çünkü daha fazla varlığı var. Brüt kar marjı 20. Bakın FAVÖK marjına üstün. Net kar, aktif karlılık, öz sermaye karlılığı her anlamda Arçelik'i parçalamış. 2-3 kat daha iyi durumda. Bu kar marjı böyle devam ederse çok iyi yerlere gelir. Oranları da gayet güzel. Bakın net kar marjı, brüt kar marjı, her kar, çeyrekli kar marjları her anlamda iyi durumda arkadaşlar. Vestel Beyaz Eşya ve Arçelik 48 milyar piyasa değerine sahip. Vesbe 12 milyar. Yani Arçelik'in 4 katı daha ucuz piyasa değeri açısından arkadaşlar. Traktör zaten harika gidiyor. Toaso'yu karşılaştıralım. Bakın Toaso gerçekten şu araba firmaları içerisinde. Gerçi Froto ile karşılaştırılmaz. Bunu Froto ile karşılaştırma çok doğru olmaz ama daha çok sektör olarak bak. Bak ona rağmen Froto'yu <laughs> geçmiş. Karşılaşmak ne kadar doğru olmasa da dev Froto'yu geçiyor. Düşünün. FK 8, FK 9.42. PDD'de 8, PDD'de 11. Bakın %30 marj var. Firma değeri FAVÖK 5.3, firma değeri FAVÖK 9.6 yarı yarıya. Brüt kar marjı %16.6, FAVÖK marjı %16.35. Bak net kar marjı her anlamda geçmiş. Sadece öz sermaye karlılığı geçememiş. Ford devasa bir öz sermaye karlılığı var. Bir de cari oranlar, kaldıraç oranları falan filan gerçekten harika gidiyor Toaso. Yani burada bir hikaye gelirse gerçekten Toaso güzel de gidebilir. Bu arada Doğas'la da kıyaslayalım. Doğas gerçi daha iyi puan alır çünkü bunlar araba üretmiyor. Direkt alıp satıyor. FK 6, PDD 4.47 bugün Doğas tavana gitti. Karlılık biraz daha yüksek görünüyor ama öz sermaye karlılığından Toaso daha iyi durumda. Yani böyle gerçekten. Bir de bu sektörlere baktığımız zaman daha iyi anlıyoruz arkadaşlar. Hemen şu araba sektörüne bakalım. Enerjisa yenilenebilir elektrik sektöründe de iş yapıyor. Zaten enerji olmazsa olmaz, taşıma olmazsa olmaz, gıda, tarım olmazsa olmaz. Demir çelik her ne kadar bugün düşüş eğrisindeyse de vazgeçilmez bir sektör.
Neye bakacaktık? Otomotiv. Nerede? Otomotiv. Otomotiv. Bakın piyasa değerlerine bakalım. Isuzu 15 milyar, Doas 18.2 milyar, Froto 92 milyar, Otokar zaten çok küçük bir firma. Toaso 30 milyar. Bakın Doas gerçekten piyasa değer açısından hakikaten daha ucuz olsa da araba üretenler açısından baktığımızda olaya Froto Toaso'nun 3 katı daha büyük piyasa değerine sahip. Yani burada Toaso'nun bir marjı olduğunu görebiliriz. FK'ya bakalım. FK'da en karlı şirketler Doas, SCR geçelim, o değil zaten. Doas, Traktör. Traktör zaten çok beğeniyorum, o yüzden aldım ve Toaso. Yani 3. en karlı araba şirketi. PDDD'ye baktığımızda Tümosan en ucuz araba şirketi zaten bu. Esçar'ı geçelim. Sonra Doas, Karsan, Toaso geliyor arkadaşlar. Karsan'ın primlenmeye başladı. Böyle. Firma değeri Fabio'ya baktığımızda Toas'ın ne kadar beleş kaldığı ortada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Umarım güzel yerlerde oluruz. Kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.